Merhaba arkadaşlar. Destan Oyun kanalına hoş geldiniz. Destan Oyun kanalında bugün Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor Alpha bir oynayacağız sizinle beraber. Evet. Bekleyin biraz abi, oyun yeni yeni açılıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, açıldı oyun gördüğünüz gibi. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşamıyoruzdur inşallah. Neyse. <laughs> Hadi başlayalım oyunumuza. New game dedik abi. Evet, bir arabayla gidiyoruz. Oyun yeni oyun olduğu için, eski bir oyun olduğu için tam tamamlanmış. Komşu. Evet, biz boş arabayla ilerliyoruz. Herhalde arabayı da hayaletler kullanıyor. Neyse. Abi bizim bu yukarıya çıktı bizim komşu. Dürbünüyle baktı ve bizim arabayı gördü ve arabada kimse yok. Evet, şaşırtıcı olan bir şey. Söyle bana. Bekle abi. Neyse, kontrol bizde şu an abi. Şöyle hızlı koşuyoruz. Tamamdır. Etrafa bir bakalım ya gitmeden önce abicim. Şöyle Allah. Ne yapması bize? Hadi bakalım şu eve geçelim. Geçemiyoruz. Neyse. Evime geri gireyim. Allah. Neyse abicim. Şimdi burada kontrolleri öğretecek bize arkadaşlar oyun ilk olarak. Burayı E ile açabilirsin diyor. Tamam. Kapatayım ben. <laughs> Aç lan aç. Şunu da kapat abi. Güzel güzel kapatalım değil mi arkadaşlar? Neyse şunu da E'ye basarak alalım. Aa abi şimdi al ya bu ne? Neyse abi şöyle bunu aldık, tamam aldık. F'ye basınca alıyormuşuz. Ve bunu sol mouse tuşuyla açıyormuşuz. Veya E'ye basarak açtık, tamamdır. Tamam abi, şimdi şunu da alalım. F'ye basmak harbi sıkıntılı abi. Bunu buraya bırak. Anahtarı da bırak. Ha, neyle fırlatıyoruz abi? Şimdi şunu al. Böyle mi fırlatıyoruz? Evet, doğru bilmişim. Böyle fırlatıyoruz abi. Şöyle şunların hepsini al. Radyodur, her şeyi al. üçe basalım. Tamam abi, sen şöyle gel. Böyle buraya bıraktım. Şu kutuyu da bıraktım abi. Kutularda kırılacak eşya falan vardır da. O yüzden hiç uğraşamam. Ya bir de sus sen. Ya sus. Allah Allah. Kafa dinlemeye çalışıyoruz şurada. Neyse şunu da koy. Allah. Neyse ne. Allah. Ya, ol ya oğlum düzgün durun lan. Allah'ım. Çık dışarı şöyle hızlıcana. Şöyle şunu al. Ama bundan önce eve girmeden önce şöyle bir şey yapayım. Tamam, temizledik, mis gibi oldu etraf. Şimdi gidip kalan eşyaları alalım abi. Şunu topu alalım. Sandalyeyi de, sandalye beklesen hatta. Topu aldık abi. Şöyle fırlatalım bunu da içeriye. Tamamdır. Şimdi el fenerini alalım. O ışığı açılabiliyor bu el fenerini. Güzel. Seni de ver. Tamam abi. Dürbün en sona kaldı. Bir dakika. Hmm.
Şöyle şuraya koyalım. Şurada koy. Hadi bakalım abi. Burada da son olarak elf şu var abicim. Neyse. Bu arada orada ne var abi? Hmm, buraya bir kopuk kutu koymuşlar da abi. Bu ad-, karşı komşum niye çok garip biri lan? Neyse abi. Wilson'a abicim bu adam niye camları kapatmış tahtayla falan abi? Şu yukarıyı da kapatmış. Bir dakika abi şöyle gerileyelim. Harbi kapatmış yukarıyı da abi. Bu adam niye her yeri kapatmış ki? Bir gidip bakalım. Neyse abi bir adamın ziline basalım ya. Güzelce ne insan gibi. Bir hemen enteresan ekran geldi lan. Ne oluyor oğlum? Hmm, şöyle biz bir gerileyelim bence. <laughs> Adam bir yerden çıkar falan. Şimdi ürkeriz abi. Adam da diğer evlere göre farklı bir yerine benziyor abi yani cidden söylemek gerekirse. Aslında Hasan abiyi tanıyoruz da Hasan abi biridir. Balıkçı Hasan Ali abi de. Oo, adamın evinden niye vagon geçiyor oğlum? Ya oğlum Hello Neighbor bölüm üçe mi döndük ya? Şunu bir yerine koyayım da ben. Neyse. Şöyle evin içine koyalım bunu da, tamamdır. Uyu yazıyor da bir dakika abi. Ben gidip bir adamın evine bakmak istiyorum iyice. Hadi bakalım iyice bir adamın evine, sonra uyuruz. Kapı kilitli. Barikatları fa-, barikat falan yapmış. Hiçbir şey de izlemiyor adam. Evi tertemiz valla. Ha, ne oluyor lan? Burası da bomboş. Burayı da kapatmış. Lan oğlum sen burada mıydın lan? Bana baktığın dürbün de orada. Sen ne yapıyorsun burada? Hayırdır komşu ya? Çift kişilik aile diye takta yatıyorsun. Ailenin olup olmadığını da bilmiyoruz. Neyse hocam ben bir etrafta dolaşacağım. Basmayalım şimdi, adam falan gelir abi. Buradan girebiliyor muyuz? Kilitli. Tamam abi, burada da şey var da komşu acaba arabası falan iyi ya. Benimki kötü. Adam yeni model araba almış abi paralarla falan ne? Param var kardeş. Varlar da sen niye böyle garip garip bakıyorsun ve konuşuyorsun garip garip gibi gözüküyorsun? Beni öldürme de. Beni gömme de bir yerlere neyse. Bir de sen şu çöpleri içine atsana kardeş. Şöyle alalım şu çöpleri, senin yerine ben içine atayım. Ya ben bunu nasıl böyle koydum? Oğlum düzgünce koyar mısın? Heh, tamam. Bunu buraya koy. Bu ne lan? Anam komşu geliyor sandım ha. Bu adam beni takip ediyor sandım. Neyse abi şöyle. Çöpleri koy işte içine. Sonra şunları al, şu kapakları abi. Heh, çok harikayız vallahi. Ma- maşallah ya. Neyse şöyle. Lan oğlum çöpü yerine... Ya adamı çöpünü toplayacağım diye resmen yarım saattir ben. Neyse. Böyle çöpün bu kapağını koyduk. Şunu da koyalım. Kapak bizlere ömür. Neyse ben gidip yatayım abi ya. Uykum gelmiş. Arabada bir şey kalmadı değil mi, almadım. Arabanın içine de giremiyoruz, harika. Ben gidip yatayım güzelce evimde. Zaten evimde maşallah var, çok büyük.
Bir de ben şurada bir şey var mı bakayım. Canım istedi. Abicim neyse şöyle şurada. Abicim telef şeyi aramak istiyorum bir dakika la. Abicim orası pizzacı mı? Yok beyefendi, burası masaj salonu. Ha öyle miydi ya? Neyse abi şey çift kişilik yatağım var da. Ha bize ne la? Doğru, mantıklı. <laughs> Abicim kapatın la, kapat, Allah belanı versin. Şöyle düzgünce koyar mısın? Öh, tamamdır abi. Ben yatayım biraz. Ha ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor evinde adamın? Adam bir kapıyı açtı. Kimse görmesini bakmasını istemiyor. İçeriye girdi. Kapı aralık kaldı. Ne oluyor lan orada? O tekerlek oradan nasıl çıktı lan? Yürüyüşüne sıçtığıma bak lan. Çok rahat yürüyor bir de. Ya ben biraz daha uyuyamaz mıyım ha? Tamam sabah olsun be. Şöyle. Gidip bir adama merhaba diyelim artık vallahi. Adam gibi ziline basalım. Tamam abi. Şöyle adamın gidelim konuşalım adamla, ne güzel. Bu ne oğlum? Lan bırak beni. Anam ayağım gitti ayağım. Ya sen bu çöpleri dışarıya atma demedim mi lan ben sana? <laughs> Neyse abicim. Anam. Adam kendi kapanına ayak attı gidiyor. Merhaba canım komşum, ben buradayım da. Lan ne yapıyorsun? Ben sana ne yaptım? Gir. Ne oldu oğlum? Ne oldu artistin kime? La artistin kime? Ya oğlum. Bak bende de çitmiş. Lan gelme gelme. Ananı. Domates mi attı lan o bana? Neyse abi bak. Gider misin canım komşum? Abi adam gibi evine gider misin? Adam gibi evine gider misin? Bak sadece camına bir şeyler attım yani. Bunun için kızmaya gerek yok. Gider misin? Ha gelme. Allah. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Neyse koş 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 abi koş. Ananı. Neyse adam nerede abi? Ön kapıdan çıkalım. Koş. Koş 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 koş. Şu an evi turladık, adam nerede acaba? Aha geliyor. Ya sen yakalasan ne sökerler? Ben şöyle yanından geçerim anam.
Abi ne yaptı bu adam bana? Neyse. <laughs> Sabah gideceğim. İnadına sabah gideceğim. Neyse abi. Sen ne yapıyorsun ne diyorsun bilmiyorum ama ben bir evine girmem lazım. Merak ettim. Ne bıt etme. Anam. Anam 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 anam. Şöyle şunu ver. Tamam aldım. Kameranı bozacağım. Güzel. Git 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 git. Allah neyse adamın camını parçaladık abi, güzel bir durum. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Şöyle eğilebiliyoruz. Nerede olduğunu da göremiyoruz ki adamın abi. Bir de adamın evinde niye... Ya ne oldu gene, niye benim peşimdesin ya? Gel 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 adam sen gel. Ya içinden geçme bari. Al. Ha kaç. <laughs> Gir. Gir gir gir, koş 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 abi koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah. Hadi neredesin abi? Ana! Anam. Abi korkuttun lan. Neyse. Bu adam harbi iç ürpertici lan, şarkıda şey. Ya kamera nereden görüyorsun ya? Ben evime gideyim ya, ben şöyle geri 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 geri. Aa. Ben burada eğil kalk yapıyorum abi. Komşu spor yapıyorum. Senin evine gittiğim yok. Oraya geleceksin biliyorum. Geleceksin. Evimde değilim. Ben kendi evimdeyim. Bana bakma ha. Allah bir iki bir iki. Hadi ko Efe Spor bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Ha, sen ön tarafa kamera koyarsın. Ben buradan girerim kardeşim. Neyse abi ben burada duruyorum. Sporumu yapıyorum. İzin verir misin? Hmm. Şimdi ben bunu alırım. Götürürüm. Şöyle yandan yandan gidersem kamerasını bozarım herhalde, değil mi? Abi şurada bir şey var, bir dakika. Hop. Ters melek mi? Lan bu adam yoksa? Neyse düşünmek daha istemiyorum da abi. Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım abi. Neyse abi gelme lan. Gelme oğlum. Bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika. Gelme gelme gelme. Ne yapıyorsun oğlum? Lan sakin ol iki dakika. Sakin ol. Sakin ol abi. Sakin ol. Allah Allah. Alt tarafı iki kameranı bozduk, hemen sinirlenme.
Ya oğlum illa yakalayana kadar koşturacağım mı yanıma kadar? Allah'ım ya Rabbim ya. Gel kovalamacı oynayalım. Allah belanı. Onu mu, o da mı fırlatılır la? O fırlatılmaz bak, o fırlatılmaz. Ayıptır, ayıp. Ayıp. Ayıp diye bir şey var. Sinirlendirdik adamı herhalde abi. Neyse. Ben bir şuradan evine gireceğim. Koş! Tamam gir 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 gir. Gir. Gir koş, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Aa! Korkutucu çıktı lan. Girdim. Tamam. Bu ne maymuncuk, al. Tamam abi, sakiniz, sakiniz. Burada beni bulamaz, burada beni bulamaz. Burada beni bulamaz arkadaşlar. Neyse abi, sesli kız bu arada oyunun. Vallahi korkutucu çıktı lan. Oğlum bizim oynadığımıza göre altıma yaptım ha. Ha buldu bizi. <laughs> Tuttu. Koş. Girdim. Neyse abicim. Bekliyoruz şu an. Neyse girdik abi de bu adam bize niye böyle bu kadar taktı ki? Neyse abicim ya. Vallahi niye bu kadar taktın bize kardeş, anlamıyorum ki. Vallahi saçma sapan rüyalar gördük ha. Neyse. En azından maymuncuk diye bir şeyin olduğunu gördük abi. Buna seviniyorum. Umarım bu sefer yoksundur. Ya Allah'ım. Bak Allah. Anam ayağım. Ya gelme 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 gelme. Gelme. Bak sana fake atacağım, izle. Hop. Tamam abi. Şimdi koş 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 koş. Ya vallahi zaman yok. Geliyor musun? Oha, oradan geldi adam, akıllı çıktı. Akıllı çıktı anam anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Peşimden gelme anam. Ulan bu yapay zeka benden akıllı çıktı. Neyse. Şöyle yine ben fake atacağım. Aa! Girdim. Çıktım. Aa! Aa! Gir gir gir. Göremiyorum önümü. Kapana yakalandım. Ya gelme. Hadi. Hadi. Aldım. Nereden giriyorsun? Nereden giriyorsun? Aa! Aa! Tamam. Bunu aldık. Adam gelme be, gelme. Al yakala. Çok sevindin, al yakala. Allah'ım yarabbim ya. Ha, çekiç burada, güzel. Tamam abi de çekiç burada da şimdi gidip kapıyı açması kaldı. Çekiçle kapıyı açabiliriz herhalde.
Neyse. Umarım yoksundur. Ben arka taraftan gidip elektriği kessem acaba fark eder mi? Neyse abicim şöyle gidelim. Koş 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 koş, elektriği keseceğiz gidip. Hadi gel elektrik. Elektrik. Tamam. Koş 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 yine. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İşte budur. Tamam abi. Elektriği kestik şu an abi. Umarım yoksundur. Girebilir miyim buradan? Allah Allah. Adam giriyor abi, çıkıyor. Ben ne güzel girip çıkamıyorum. Anlamadım. Biz kapıyı kullanacağız anlaşılan. Tamamdır. Bunu bıraktık abi. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Ulan bu ne? Allah. Allah. Ayağımızı kaptılar. Ayağımı kaptılar. Ama en azından şey... Ya anladık anladık. Allah'ın belası anladık. Allah Allah. Neyse abicim. Adamın köpek balığı beni yakaladı, yedi ayağımı. <laughs> Allah. Köpek balıkları yedi beni. Köpek balıkları yedi beni. Ha, yukarı gidiyor adam. Güzel, biz de aşağıya gider. Allah Allah'ım. Şu kapanlarına yakalanmazsak iyi olur. Ya abi ne yapıyorsun? Ya gelme gelme ya. Allah'ın belası gelme. Neyse şöyle hadi hadi koş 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 koş. Tur attık resmen be. Ya oğlum sen yeni mi başlıyorsun tura gerçekten? E git evine git, evine evine. Evine git kuzum bir kerem benim. Evine. Evine git. Evine git. Tamam mı? Evine git güzelce ne. Onu söylemek istiyorum. Evine, evine git. Bak ben evime giriyorum güzelce ne. Hı hı. Aynen kanka. Bak evime girdim ben güzelce. Şimdi sen de evine gider misin? Evine git, tamam mı? Hiçbir şey yok burada. Git evine. Oh tamam, burada evde güvendeyiz abi. Adam koştura koştura evine gidiyor, tamamdır. E, evde bir şeyler saklıyorsun da ben çıkaracağım onları da. Sen merak etme koçum benim. Ben bugün o bodruma gireceğim. Ve sen bunu engelleyemeyeceksin. Hadi bakalım. Acaba nereye gidiyor şimdi hayvan oğlu hayvan? Bak dışarı çıkarsan seni öldürürüm. Ya abi ne arıyorsun dışarıda anlamıyorum ki. Neyse. Şöyle gidelim ben abi. Ön tarafla ilgileniyor galiba bu adam abi çoğunluk olarak. Biz arka taraftan diyorum o ocağı hızlıca kapatsak. Ardından da.
Tamam. Tamam oldu. Ocağı kapattık abicim. Bu sayede yukarıya çıkabileceğiz ve maymuncuğu alabiliriz ha o zaman belki abi. Bakalım evden girişi açmış mı? Hadi bakalım gidelim. Anam yine kovalamaya başladı bu ya. Tamam abi. Şimdi hızlıca alırsak belki bir şansımız olabilir abi. F E'de olmalı lazım benim abi şu an. Gelecek misin yoksa ben yandan geçecek. Gel gel. Gel oğlum gel. Seni kolayca buraya kadar çekebilirim. Zamanım olacak. Allah! Abi. Neyse. O akşam oldu. <laughs> Oldu bu sefer oldu. Tamamdır. Abi bu oldu. Da şimdi arkaya gidip tekrar vanayı açmamız lazım. Tamam abi vanayı açmaya gidelim. Açılmıyor. <laughs> Neyse abi. Ben vanayı açmam lazım abi. Ay bunu aldık tamam abi, çam lazımmış bize. Çam lazımmış. Hadi hadi Allah. Yine yedi bizi. Ayakkabımızdan yedi köpek balığı. Kemirdi bizi, kemirdi. Etimize kadar kemirdi. Tamam abi. Şimdi gidip elektriği arkadan açalım. Asansörü çalıştırmış olacağız bu sayede. Açıkmış zaten, tamam. Ne yapacağız şimdi abi? Şöyle bir düşünelim. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Dam güm. Allah belanı fark edecek. Aa. Oraya ne asıl kamera koydun lan? Allah Allah. Bu adam iyice çirkeşleşti abi ya. Neyse. Geliyor mu? Gel. Allah belanızı versin ya. Gel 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 kuzu keri gel. Allah. Aha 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 aha. Acıdı. Abi ben gireceğim. Yapacak bir şey yok. Hadi gir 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 gir. Gir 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 gir. Allah. Hadi çık. Çık yukarı. Hadi bakalım abi. Koş. Koş. Koş koş koş. Koş. Koş.
Koş. Koş abi, koş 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 koş. Tamamdır abi. Koş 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 koş. Abi vallahi odaklanıyorum ben bir. Sonra bizi bulamıyor ha adam. Tamam. Tamam. Allah. Allah. Yakala tamam. Gözünü seveyim yakala da kurtul bizden artık. Heh. Tamam abi bir dakika oyunun sesini açalım arkadaşlar. Vallahi bak yirmi birinci dakikasına gelmişiz videonun ha. Şu evin kapısını açacağım gidip bugün. Hadi bakalım. Açtık kapıyı, tamamdır abi, kapıyı açtık. Kapıyı açtık, kapıyı açtık, kapıyı açtık arkadaşlar. Çok konuşamadım, özür dilerim lan. Yakaladı bizi. Abi adam bizi yakaladı. Yuh! Adam bizi bildiğin tabuta hapsetti kanka. Bu nedir ya? Vallahi ben böyle oyun görmedim abi. Ben böyle oyun görmedim. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Çok iyi bir video. Hello Neighbor videosu olmadı ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Yakında Alfa iki ile karşınızdayım. O daha iyi bir video olacak.